Kahve servisi yapan gencin suçu sipariş verilen kahve bardağına gülen yüz işareti çizmek. Siparişi veren genç kızın erkek arkadaşı deliye döndü. Kazağını çıkarıp barista adı verilen görevliye kız arkadaşını taciz ettiği iddiasıyla saldırdı.
Kahve bardağındaki gülen surat ifadesi kıskançlık krizine soktu. Kıskanç sevgilinin baristaya saldırıp darp ettiği anları güvenlik kameraları kaydetti. İstanbul Bakırköy'de kaydedilen görüntülerde iddiaya göre kız arkadaşıyla kafeye giden genç kahve sipariş etti. Kız arkadaşının kahve bardağında gülücük sembolü gören kişi baristayla tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesiyle öfkeli genç tişörtünü çıkartarak kafe çalışanına saldırdı. Çalışanın karşılık vermesiyle kavga büyüdü. Diğer çalışanlar ve müşterilerin engel olmaya çalıştığı kıskanç sevgili peş peşe yumruk atarak genci yere düşürdü. Yerdeki gence vurmaya devam eden öfkeli sevgili çevredekiler güçlükle ayırdı. Yaşanan o anlar kafenin güvenlik kamerasına yansırken kavga sonrası tarafların birbirlerinden şikayetçi olmadığı öğrenildi.